Doktor Ali Tekin'le konuşacağız. Uluslararası İlişkiler uzmanı kendisi. E, gündemi kendisiyle değerlendireceğiz. Sayın Hocam hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhaba Gülnay Hanım.
E, şimdi özellikle e, Cuma akşamından bu yana e, çok enteresan gelişmelere tanıklık ediyor tüm dünya aslında. İzliyoruz. E, önce Trump ve e, Zelenski arasındaki o başlayan gerilim dolu sohbetten sonra şimdi gözler Londra'da gerçekleşecek olan kritik zirvede. Ee, öncelikle e, Amerika'yı değerlendirerek başlayalım istiyorum ben. E, siz o e, tartışmayı izlediğinizde ilk olarak ne düşündünüz, ne geldi aklınıza?
Doğrusunu söylemek gerekirse çok şaşırdım. Sonra bir kızgınlık duygusuna kapıldım. Çünkü Amerikan tarafının yapmış olduğu muamele kesinlikle kabul edilebilecek bir muamele değildi. Sanki savaşı başlatan ve bu savaşı bitirmek istemeyen taraf Ukrayna'ymış gibi, burada saldırgan taraf Ukrayna'ymış gibi Zelenski'nin üzerine hep birlikte geldiler ve Putin'in ve Rusya'nın ortaya koyduğu bir takım argümanları tekrar eder bir pozisyona düştüler. Dolayısıyla burada mazlum olan taraf, suçsuz olan taraf Ukrayna tarafı ve Zelenski. Ama sanki e, gaddarlığı yapan, uluslararası hukuku çiğneyerek Rusya'ya bir saldırı düzenlemiş gibi e, Ukrayna Devlet Başkanı'na hep bir e, farklı kollardan e, saldırıya geçtiler. Buna Amerikalılar e, dressing down diyorlar. Yani çok e, çok yüksek düzeyde e, azarlama e, anlamına gelen bir kelime.
Hı hı.
E, gerçekten de bunu yaptılar. Doğrusunu isterseniz e, Zelenski burada e, oldukça tutarlı bir duruş gösterdi. Yani tamamen e, aslında çok daha fazla kızgınlık belirtisi ortaya koyabilirdi. Şunu da düşünmek gerekir ki Zelenski şu an e, var, e, varoluş savaşı veren bir ülkenin cumhurbaşkanı ve son üç yıldır da bu pozisyonda ve e, Beyaz Saray'a gelmeden hemen önce biliyoruz ki Birleşmiş Milletler'deki oylamalarda e, Amerika Birleşik Devletleri Rusya'yı kollayan e, oylar kullandı. Hatta e, en son yapılan oylamada İran ve Çin'in bile tarafsız kaldığı e, bir maddede Rusya ile Amerika aynı şekilde oy kullandı ve Rusya'nın e, saldırgan taraf e, olmadığını bir şekilde Amerika'da kabul etmiş gibi gözüktü. E, bu akıl alır gibi değil. Onun dışında Ukrayna e, görüşmelere dahil edilmeden Suudi Arabistan'da Amerika ile Rus e, taraflar bir araya geldiler. Sanki böyle bir ülkenin kaderi konuşulmuyormuş gibi, e, sanki böyle bir e, aktör yokmuş gibi, böyle bir ülke, onun yöneticileri yokmuş gibi e, bir takım tabiri caizse istikşafi görüşmeler yaptılar.
Evet.
E, ve Elbette buna Ukraynalılar ve Zelenski oldukça kızgın olmalı. Onun ötesinde Ukrayna'nın önüne bir kağıt, bir anlaşma taslağı koydular ve bu anlaşma Osmanlı Devleti'nin uyguladığı kapitülasyonlardan daha ağır maddeler taşıyordu. Yani bir ülkeye yardım etti. Tamam, Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya Biden döneminde büyük yardımlarda bulundu. Bu tamam ama şimdi geriye doğru dönerek bu yardımların maliyetini ortaya koymaya çalışmak ve buradan bir mali bir hak iddia etmek akıl alır gibi değil, hiç şık değil. Yani Ukrayna şu an dediğim gibi bir varoluş mücadelesi veriyor ve siz bu ülkeden e, para istiyorsunuz bu yaptığınız yardımlara karşılık. E, bu, bu oldukça kaba ve e, gaddarca bir davranış. E, kaldı ki e, yani Ukrayna'da bu konuda e, olmaz demedi ama dediği şu: evet, bir takım mineral hakları size verebiliriz ama bu mineral haklarının yanında e, bir yapılacak bir anlaşmayı, Rusya ile Ukrayna arasında yapılacak anlaşmayı Amerika'nın garantör olarak garanti etmesi gerekir. Yani çünkü bugün biliyoruz ki her şeye rağmen Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en güçlü, en önemli ülkesi.
Hı hı. Peki.
Dolayısıyla Amerika eğer Ukrayna'ya garanti verirse Rusya'nın tekrar saldırması e, mümkün e, olmaz. Ama Amerika bu konuda e, bir garanti vermek istemiyor. Bu konuyu muğlak bırakıyor. Sanıyorum Zelenski'yi de asıl inciten e, başlıca mesele bu.
Tabii ki yani şu bir de bu zeminde özellikle Trump yönetiminde Amerika'nın garantörlüğüne ne kadar güvenilir? Yani muhtemelen Zelenski de orada sözleşmevari bir yazılı metin istiyor, bir mutabakat istiyor. Tüm uluslararası arenaya yansıtabileceği güvenilir bir belge istiyor. Tabii bilemiyoruz iç görüşmeleri ama şunu sormak istiyorum ben. Rusya'dan özellikle Dimitri Medvedev'in bir paylaşımı çok dikkat çekti Sayın Hocam. Burada Amerikan yönetimini destekleyen ve gerçekten ağzı alınmayacak hakaretler eden ama Zelenski'ye hakaretler eden bir mesaj paylaştı X platformu üzerinden. Dolayısıyla bu bize belirli bir anlamda bu hafta özellikle Amerikan ve Fransız magazinlerini süsleyen fotoğrafları aklımıza getirdi. Yani neredeyse dünyanın tüm kaynakları Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri ikilisine mi hizmet ediyor? Yani şu an artık Ukrayna bir kukla mı oldu acaba bu iki büyük güç arasında sorusunu bir kez daha gündeme taşıdı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci? Çünkü biliyoruz ki o değerli madenler, mineraller dediğimiz e, e, madenleri e, Amerika korumak için değil, kendi e, ticaret ve teknolojisini de değerlendirmek için, ucuza kapatmak için aslında işi istiyor özetle. Siz nasıl düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet, kesinlikle haklısınız. Ee, aslında Putin ve Rusya genel olarak Ukrayna'nın yapay bir devlet olduğunu, aslında Ukraynalıların Rus olduğunu fakat bunun farkında olmadıklarını, dolayısıyla Ukrayna diye bir ülkeye gerek olmadığını başından beri söylüyor. Yani bütün bu söylemi gösteriyor ki Rusya Ukrayna'yı yutmak istiyor. Ayrı bir aktör olarak, ayrı bir devlet olarak, ayrı bir millet olarak görmüyor. Ama Ukraynalıların çok büyük bir çoğunluğu bunu farklı görüyor. Yani kendilerini Rusya'dan ayrı bir ülke, ayrı bir millet olarak görüyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu birincisi. İkincisi, yakın zamana kadar öyle değildi ama bugün Amerika'da artık dünyanın yönetimini uluslararası hukuk çerçevesinde değil, biliyoruz ki Birleşmiş Milletler'in kuralları var. İşte her ülke egemendir, toprak bütünlüğüne sahiptir, kendi geleceğini tayin hakkına sahiptir. Amerika'da bunun aslında başlangıçta ortaya konulduğu ülkeydi dünya sistemi için. Ama bugün Trump yönetimi öyle anlaşılıyor ki güçlü birkaç ülkenin istediği her şeyi yapabildiği, kendi arka bölgelerinde, yakın coğrafyasında istediği gibi herkese her türlü zulmü yapabildiği bir dünya düzeni öngörüyor.
Hı hı.
Bu bakımdan da Trump'ın gözünde Ukrayna Rusya'nın arka bölgesi.
Evet.
Dolayısıyla da Rusya arka bölgesinde, bu Doğu Avrupa'yı da içeriyor. Daha önce Sovyet Cumhuriyetleri olarak anılan ülkeleri de içeriyor. Kafkasya'yı, hatta Balkanların bir kısmını bile içine alıyor olabilir, onu söyleyebiliriz.
Evet.
Buralar Rusya'nın egemen güç olarak ne isterse yapabileceği gibi bir anlayış var. Çünkü kendisinin de ortaya koyduğu anlayış şu, hani diyor ki ben Panama Kanalı'nı geri almak istiyorum. Kanada elli birinci eyalet olarak Amerika'ya bağlanmalı. E, Greenland e, aslında bize satılsın, bizim olsun. Yani burada görünüyor ki Amerika'da zaten e, kendi çevresindeki bütün e, alabileceği, zayıf gördüğü bütün aktörleri alt edip kendisine katmak istiyor. E şimdi böyle bir durumda baktığınız zaman bu şu demek aynı zamanda.
Peki. Sayın Hocam, cümlenizi sakın unutmayın. Çok küçük bir virgül koyalım, devam edeceğiz birazdan ama Bolu'ya gitmemiz gerekiyor. Çünkü Kartalkaya faciasını anma programında C H P lideri Özgür Özel konuşuyor.